Hepinize merhaba. Bir önceki postumda neden sürekli karnı içeri çekmememiz gerektiğini konuştuk. Ee, bununla ilgili bir araştırma yapmıştım. Ufak çaplı e, hikayede paylaştım bunu sizlerle. Orada e, neden karnınızı içeri çekiyorsunuz diye sorduğumda da e, çok çarpıcı e, nedenlerle karşılaştım, cevaplarla karşılaştım. Şimdi bu e, videoda da sizinle e, gerçekten detaylı bir şekilde neden karnınızı içeri çekmemeniz gerektiğini açıklamak istiyorum. Şimdi e, gelen sebep, e, sebeplerin bir tanesi e, neden karnını içeri çekiyorsun diye sorduğumda söylenen nedenlerden bir tanesi duruşumu düzelttiğini düşünüyorum, postürümün dik, dikleştiğini düşünüyorumdu. E, şimdi bu benim bir tane asistanım var bugün. Ee, bunun kendiniz olduğunu düşünün. Bakın şimdi karın içeri çekilmemiş bir şekilde duruyor değil mi şu anda? Şu anda da göbek deliğinden, genelde karnımızı içeri çektiğimizde göbek deliğinin oradan içeri çekmeye çalışıyoruz değil mi? Bastırıyorum, bakın ne oluyor. Hop, öne doğru eğilmeye başlıyor. Bakın bir daha yapalım. Göbek deliğinden bastırıyorum. Şimdi bunun aynısı bizde de oluyor. Bakın şimdi. Şu anda dik duruyorum. Şimdi karnımı da içeri çekmiyorum. Şimdi karnımı içeri çekmeye başlayacağım. Bakın karnımı içeri çekmeye başladıkça omuzlarım öne doğru gitti. Bıraktım karnımı, tekrar düzleştim. Tekrar yapalım. Nefesimi bakın şimdi çekiyorum karnımı. Hop. Gerçekten istemli bir şekilde öne gitmiyorum. Karnımı içeri çektiğim için öne doğru bükülmeye başladım. Bir, postürümüzü, karnımızı içeri çekerek düzeltemeyiz. Postürü nasıl düzeltiriz? Bu arada hep denilir ya, işte göbek içeri, karın içeri, göğüs dışarı. Bakın şimdi göğsümü dışarı çıkarttığımda da ne oluyor? Bu sefer de omurgamın pozisyonunu gene bozmuş oldum. E, maksat göğsü dışarı çıkarmak değil. Şu karnı e, öne doğru itmek de değil. O zaman da bakın şöyle duruyoruz. Zaten e, ekran karşısında da böyle oluyoruz. Şimdi yapmamız gereken şey şu. Birincisi kuyruk sokumunu hafif döndürmek içeri doğru. Ve kaburgaları da şöyle e, aşağı doğru indirmek ve omuzları geriye almak. Omuzları geriye aldım. Kaburgalarımı hafif indirdim. Kuyruk sokumu ve hop şu anda dik duruyorum. Ve bunu e, bu şekilde korumaya çalışıyorum. Ama yine başka bir videoda da bahsetmiştim. Duygularımızla ilgili e, videoda. E, duygular postürümüzü etkiliyor. Depresif olduğumuz zaman şu şekilde oluyoruz. Ve ne kadar bu şekilde durmaya devam edersek, öne doğru bükülmeye devam edersek o kadar kendimizi kötü hissediyoruz. Dikleştiğimiz zaman e, Olumsuz bir e, şey yaşıyor olsak bile o olaya bakışımız bile değişiyor. Bunu zaten daha önce anlatmıştım. İsterseniz tekrar o videoyu bir seyredin. Ee, Okey, şimdi karnı içeri çekmek postürle ilgili, ilgili değil. Halbuki tam tersi postürü bozuyor. Bunu gördük. İki, e, yine e, şey e, söylenmişti. Karnı niye içeri çekiyorum e, sorusuna. Çünkü çok genel olarak şu, kendimizi sevmiyoruz, çok kötü bir görüntüsü olduğunu düşünüyoruz. Hatta çok iğrenç e, bir görüntüsü var diyenler bile var. Öyle bir cevap, öyle cevaplar bile aldım. E, bu gerçekten çok üzücü. E, şimdi bu çok e, ilginç bir şey. E, çünkü bu bizim karnımız, özellikle midemizin olduğu alan. Şimdi burada bizim üçüncü çakramız var, Manipura çakra. Bu özgüvenle ilgili. Ee, bakın kendine güveni olmayanlar içeri çekmeye çalışıyor sürekli. Daha zayıf görünmeye çalışıyorum. Ee, daha güzel görünmeye çalışıyorum. Ee, karnım, göbeğim düz olsun istiyorum. Bunun arkasında işte özgüven problemi, kendini sevmeme, e, kabul görmeme korkusu vesaire yatıyor. Dolayısıyla ayrıca şimdi burayı ne kadar baskılarsak, nefesi çekerek içeri, ne kadar baskılarsak, e, karnı içeri çekerek pardon, o kadar yine özgüven problemimiz e, devam edecek. Çünkü çakrayı baskılamış oluyoruz, enerji blokajı yaratıyoruz. Burada ayrıca diğer e, abdominal organlarımız var, onları baskılıyoruz. Nedir mesela midemiz var, sindirimi baskılıyoruz sürekli çekerek, değil mi? E, bu e, gene önemli bahsedilmesi gereken neden karnı içeri çekmememiz e, için nedenlerden bir tanesi. Ee, bunun dışında şimdi bakalım gene e, asistanıma. Bastırdığınız zaman, bakın karnı içeri çektiğiniz zaman burada bir basınç oluşuyor. Basınç nereye gidiyor? Basıncın gitmesi gereken iki, gidebileceği iki yer var. Birincisi e, aşağı iniyor. Aşağıda da ne var? Pelvik taban. Pelvik taban zaten yer çekimine doğru karşı gelemediği için sürekli aşağı doğru gitmek zorunda. Ee, e bir de biz şimdi bunu e, içeri çekerek karnı bir de ekstra bir basınç oluşturduğumuzda iyice aşağı, aşağıyı baskılamış oluyoruz. Dolayısıyla ne oluyor? E, pelvik tabanda organ sarkmasına neden olabiliyor. E, yine pelvik tabanı mesela e, e, hipertonik hale getirmiş oluyoruz. Olabiliriz daha doğrusu. Bu başlı başına bir, bir faktör değil ama e, pek çok etkileyecek, etkileyen faktörlerden bir tanesi. Hiçbir şey tek başına bir etken değil tabii disfonksiyonlarda. E, pelvik tabanla ilgili neler, ne sıkıntılar yaşanabildiğini biliyoruz değil mi? Pelvik tabandaki e, sorunlar, ne, kabızlık, idrar kaçırma, cinsel disfonksiyonlar, bel ağrıları vesaire bunlara neden olabiliyor. Bunları daha önce de anlatmıştım. Dolayısıyla karnı içeri çekmek de buna etken olabiliyor.
Bunun yanı sıra bir de şu var ki bu da çok önemli bir şey. Yine buraya baskı, basınç oluşturduğu, baskıladığınız zaman nereye gidecektir basınç? Ya alta ya üste, bazen de üste gider. Mesela bunu şey örneğiyle de göster- anlatabilirim. Ee, bir diş macununun tüpünü düşünün. Ortadan bastığınızda yukarı ya da aşağı doğru gidiyor değil mi? Aynı şey işte. Aşağı giderse pelvik taban, üste giderse diyafram. Diyaframı baskıladığımız zaman bu sefer nefesimiz baskılanmış oluyor. E, nefesimiz baskılandığı zaman ne oluyor? Bakın zaten omuzlar sürekli yukarı kalkmaya başlıyor. Stresi yönetemiyoruz. E, stres olduğu zaman, vücutta stres fazlalaştığı zaman, kronik strese dönüştüğü zaman o zaman da yağlanıyoruz. E, yağlanma olduğu zaman ne oluyor? Göbek çıkıyor. Yani biz aslında göbeğimizi içeri niye çekiyoruz? E, düz olsun istediğimiz için e, tam tersi etki yaratıyoruz her türlü. E, Bunlar e, gerçekten çok önemli şeyler. Bir de şöyle de bir şey var. Sürekli içeri çekin bakalım. E, hop, bakın şöyle robot gibi robot gibi mi yaşayacağız yani? Evet, varsa var. E, dik durarak bir kere. Zaten bakın şimdi. Bakın dik durmuyorum, göbeğim çıktı. Dik durdum, aradaki farkı görüyorsunuz. Şimdi bir de şu e, ve karın nefesi egzersizleri, hipopresif egzersizler, karnını düzleş, düzleştirmek, toparlamak, sıkılaştırmak. Çünkü zaten bizim amacımız düzleştirmek olmamalı. Neden sürekli düz olması gerekiyor ki? Ya da neden düz olması gerekiyor? Sürekli de geçtim. Neden düz olması gerekiyor? Ayşe'ninki düz olabilir. Onun morfolojisi öyledir. Benimki e, hafif çıkık olabilir. Bu da benim morfolojim. Önemli olan kendimizi kabul edebilmemiz ve kendimizi sevebilmemiz. Göbeğimin olup olmaması benim hayattaki duruşumu değiştirmez, hayatta yapacağım şeyleri değiştirmez. Bu bizim odağımızda e, olmazsa zaten çok farklı yaşa- yaşıyor hale geleceğiz. E, bu konuyla ilgili söylenebilecek çok şey var. Ama özet, özetledim size. Bir, nefesimizi baskılıyor. İki, pelvik tabanı baskılıyor. Üç, postürümüzü düzeltmiyor. Dört, özgüveni e, bozuyor. Sürekli karnı içeri çekerek yaşamak. E, umarım bu, bu anlattıklarım sizin için yararlı olmuştur. E, ihtiyacı olanlarla paylaşırsanız çok sevinirim. E, sağlıkla kalın, sporla kalın.